Geçmiş olsun Emice, gel bakayım. Gel, gel, gel.
Sağ ol doktor efendi, sağ ol, sağ ol.
Gel. Gel, neyin var söyle bakayım.
Ha bu arkalarımı ara sıra ha böyle bir ağrı girip çıkıyor.
Nasıl bir ağrıdı bu?
Ya ben de anlamıyorum onu. Arada bir vuruyor bak. Şimdi bak çene vurdu bak belimi doğrultamıyorum.
Tamam, ha böyle bir dön bakayım. Sakin ol, sakin ol.
Ha.
Ha böyle bir dön. Biraz tik dur bakayım, dik dur ha.
Tik durabilsem duracağım, duramıyorum ki.
İyi, o zaman biraz daha dön bana.
Ha.
Hala bir muayene edeyim seni. Dur. Nefes al bakayım. Ver. Al. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Oho. Emize senin maşallah var ya. Hiçbir şeyin yok. Bir daha öyle ağrı da vurursa böyle birkaç nefes aldın mı tamamdır yani. Bir daha doktora gelmene gerek yok.
İyi miyim, yok mu bir şey?
Maşallah var. Turp gibi adamsın ha.
İyi o zaman sağ ol, ben gideyim torunuma.
Ama bir dakika Emice.
He.
Muayene parası.
Mayne parası mı?
Ya herhalde yani muayene ettik ya seni.
Ne kadar vereceğim?
Ya sen 50 milyon ver, seni gözüm tuttu. İyi adamsın ha.
Fazla değil mi ulan 50 milyon?
Ya la ilahe illallah Emice. O zaman ağrıdan kıvransaydın kapıda.
Tamam tamam, ne bağırıyorsun bana, vereyim.
Ver.
Nefes al bakayım. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Tamam.
Ne tamam Emice, cebine ne korsun, versene parayı.
Eğer bu iş nefes alıp vermekten oluyorsa hesap kapanmıştır.
He?
Komiserim, kaza yapan otobüsün şoförü bu adammış.
Otur bakayım ulan. Otur. Otur.
Komiserim ben gidebilir miyim?
Sen çık. Demek kaza yapan şoför sensin he mi?
Benim komiserim. Of başım.
Anlat bakayım ulan, kaza nasıl oldu?
Komiserim, iyi has bir yolda giderken karşıma bir köpek çıktı. Eğer köpeği ezersem 50 kişinin hayatı kurtulur, ezmesem kaza olur diye düşündüm.
İyi de hemşerim sen kaza yapmışsın. Ve o 50 kişi şu anda hastanede. Sen o 50 kişinin hayatını düşünmüş olsaydın köpeğe ezerdin. Demek ki sen köpeğin hayatını düşünmüşsün.
Yok komiserim, ben köpeği ezmek istedim.
İyi de ula kaza niye oldu?
Komiserim, köpek yolun yanındaki tarlaya kaçınca ben de arabamı sürdüm tarlaya.
He?
Ulan Dursun. Gel otur bakalım. Gel gel gel.
Ula dağıldı arkalarım, dağıldı.
Gel. Senin gerilerin hep gitmiş ulan.
Ula uf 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 uf.
Kim etti lan bu işi? Kim dağıttı seni?
Ula kendi kendimi dağıttım, kendi kendimi dağıttım.
Nasıl ettin lan bu işi?
Ula gülmeyeceksin.
Sözüne gülmem, arkadaşım değil misin?
Ula vurma zaten kırıktık oğlum, dağıttın onu hepten.
Ha.
Ula dün akşam biraz geç yattım. Sabah da biraz geç kalktım. Ula bizim karı terasa bir kahvaltı hazırlamış. Ula tek kuş sütü eksik ula. Ula bir güzel kahvaltı ettik. Dedim karıya ula bir karı bir çay daha getir bak hazır keyifliyim bir çay daha içeyim dedim ha.
Tabii senin karı da aksi vurdu gözüne yumruğu.
Yok ula yok, olayı bir dinle şimdi. Dedim ha böyle on tarafa doğru bir baktım. Ula bizim evin önünde meşe var ya, büyük meşe.
Ha.
Ula o iki tane kuş var. Ula bula var ya cik cik ediye atlaya bir dala, cik cik ediye atlaya bir dala. Ula o kadar neşeli, o kadar mutlu ki kuşlar. Ula onlara imrendim. Dedim ula ben de uçayım onlara doğru. Ula kalktım ayağa yerimden.
Dur.
Yardım et de ula. Ha, ah, ah.
Dur bir el atayım sana.
Ula kalktım. Ha böyle atladım onlara doğru.
Ulan sen hayvan mısın? Hiç kuş gibi uçabilir misin?
Ula uçmasına uçtum. Ama konmasını beceremedim ula. Oy.
Kolay gelsin doktor efendi.
Sağ olun beyefendi, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Bir şikayetim var, onun için geldim.
Nedir şikayetiniz?
Gece uyurken garip garip rüyalar görüyorum.
Demek öyle ha? Şimdi anlarım. Burada ne görüyorsunuz?
İçi para dolu bir kasa görüyorum.
Şimdi ne görüyorsunuz beyefendi?
İçi para dolu bir oda görüyorum.
Peki şimdi ne görüyorsunuz beyefendi?
İçi para dolu bir ev görüyorum.
Anlaşıldı beyefendi. Sizin tek sorununuz paradır. Hayatta her şeyiniz para olmuştur.
Olur mu canım, ne alakası var? Asas para manyağı sensin. Deminden beri bana para resimleri gösteriyorsun.
Nasıl?
Vay Trabzon'um, canına kurban olayım senin.
Oo, hoş geldin Temel'im. Nasıl geçti maç?
Hoş bulduk hayatım. Çok güzel geçti. 4-0'da aldık maçı.
Oo, ula senin sesin de kesilmiş.
Ha bu sesim Trabzonspor'a feda olsun, feda.
Bak Temel, bizim doktor Dursun Bey var ya, onun evi bize yakındır.
He.
Git ona seni muayene etsin, ilaç da yazarsa.
Doğru diyorsun. Ben hemen gidip geliyorum. Sen de yemeğe git, tamam mı?
Tamam ha, hadi git git olur.
<laughs>
Hoş bulduk, sağ olasın. Oo Temel, ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Ne haber, nasılsın?
İyi, Allah'a şükür olsun. Seslerim kısık.
Ne oldu seslerin?
Bildiğin gibi değil. Bugün Trabzonspor maçına gitmiştim. 4-0 aldık ama bağırmaktan seslerim hep kesildi. Bir muayene etsem beni.
Ulan nedir bu haliniz sizin ya? Bak hele bir feneri ver bana bakayım el fenerini. Aç bakayım ağzını. Oo, Temel senin durumun hiç iyi değil.
Lan ne oldu?
Ulan böbreklerine taş var.
Ya Dursun, böbreğimdeki taşla boğazımdaki sesin ne alakası var şimdi yani?
He.
Benim böbreklerim değil, boğazlarıma problem var ya. Seslerim kısıldı diyeyim sana, böbrekten ne işi var bu?
Ya kardeşim anlamıyor musun? Böbreklerindeki taş boğazlarına, ses tellerine vurmuş da hem de o kadar büyük taş ki ha o kafan kadar var.
O mu kısıtıyor?
O kesti tabii sesini.
Ula bundan sonra ebedi maça gitme.
Ula gitmesin tabii de o taş ne olacak ya? O kadar büyük taş o ya.
Yok ya.
He.
Nasıl edeceğim onu?
Mecbur alacağım o taşı. Çok büyük taş.
Alacak mısın onu?
He.
Kaça alırsın onu?
Ulan, Temel sen bizim kapı komşumuzsun. Senin için o taşı 1 milyara alırım.
Kaç?
1 milyar.
Ula tövbe olsun, 2 milyardan aşağı vermem onu.
Ne diyorsun?
Ula Dursun, yarın paraşüt atlama provaları var sendeki.
He? Ben gelmem öyle paraşütle maraşütle de atlayamam ben.
Ya çifte korkarsın ama sonra alışırsın onu.
Diyelim ki paraşütle atladım, paraşüt açılmadı. Ne yapacağım ben ondan sonra?
Ya bu provadı zaten, önemli değil.
He mi?
He he. He he.
Ula deme. Ula senin kaynana derenin kenarına çamaşır yıkarken düştü dereye de ula çabuk koş ula çabuk ula.
Ulan çabuk düştüğü yeri göster bize bakayım.
Lan nereye düştü? Ula aha buraya düştü de.
Lan ne der?
He?
Ulan koşun o zaman, belki yetişirik, haydi. Ulan nereye? Tere aşağı kay, aşağı.
Biliyorum uşaklar, biliyorum. Benim kaynanan biraz ters karıdı, kesin yukarı gitmiştir.
Selamun aleyküm uşaklar. Oo, aleyküm selam.
Aleyküm. Oo, hoş geldin gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin Dursun.
Hoş bulduk. Ya Temel, duyunca çok üzüldüm biliyor musun? Kaynanan eldi senin galiba. Nasıl oldu olay?
30. kattan düştü kardeşim.
Vah vah, çok kötü şekilde can verdi desene ula.
Yok yok, tam düşeceğiydi. Alttaki dükkanın tendesine düştü.
O zaman mı?
Yok, orada elmedi. O tenda onu fırladı oradan karşıdaki binanın duvarına vurdu.
O şiddetle duvara çarpınca tabii orada eldi.
Yok, orada da elmedi. O duvar onu karşıda elektrik tellerine çarptı.
Desene ula, kaynan elektrik çarptı da öldü.
Yok yok, kaynanam elektrik tellerini çarptı.
Ha.
O elektrik telleri oradan onu fırlattı, karşıya bir yay fabrikası var.
O zaman mı?
Yok, düştü yayların üstüne, o yaylar onu ikide bir havaya fırlatıp yere indiriyor, fırlatıp yere indiriyor. Baktım olacak gibi değil. Çektim vurdum düşürdüm onu, ancak kurtardım onu. Ha.
İyi ettin, iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.